Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün size sahaftan yapmış olduğum alışverişleri göstereceğim. Önüm kitap dolu ve gerçekten çoğu, ay kaldıramıyorum. Çoğu gerçekten muhteşem kitaplar. Bayağı da kitap var. O yüzden hemen bir an önce kitapları göstermeye başlayayım. Kitapların çoğu şu an piyasada yok. Tabi olanlar da var. Çoğu da koleksiyon niteliğinde kitaplar. O yüzden hemen şimdi kitapları göstermeye başlıyorum. İlk kitap çok ufak bir kitap. İlk kitap Milliyet Yayınlarından Çocuk Kitapları dizisi. Ben de böyle yakında durayım bugün. Çocuk Kitapları dizisi. O da Ulufer Şahin'in Boncuk isimli kitabı. Kitap çok ufak, nasıl gösterebilirim size? Hemen şöyle bir karşılaştırma yapalım. Gördünüz, bayağı ufak yani kitap. Ve bu Boncuk isimli kitap da bayağı eski bir kitap. Hemen göstereyim. Yazarın resmi burada. Böyle. Ve içinde şöyle bir göstereyim size. Resimleri var. Bildiğiniz koleksiyon niteliğinde. Kaç yılında yazılmış basımı? Hemen bakıyorum. Temmuz 1976 ve birinci baskı diyor. 1976 birinci baskı. Çocuk kitabı ve gerçekten şu an piyasada olmayan tam bir koleksiyonluk çocuk kitabı. İlki bu şekildeydi. Diğer kitap ise tam anlamıyla bir koleksiyon kitabı. Onu da bilenleriniz vardır. Adolf Hitler'in yazmış olduğu Kavgam isimli kitabın eski basımı ve tabii ki koleksiyoncuları bu kitabın değerini bilecektir. 3 kitabından oluşuyor. Hemen açıp bakalım. Bu set şeklinde satılıyordu böyle. İlki birinci kitap Kavgam, Nasyonel Sosyalizm diyor. 17 Ocak 1966 tarihinde neşredilen bu eserin bundan önceki baskıları bir sene içerisinde 20 bin adet satılmıştır diyor. Yani bu 1966 basım ve bu baskılar eski baskıları biliyorsunuz. Sansürsüz metinler. İçerisinde göstereyim bu şekilde. Bu birinci kitaptı. İkinci kitap bu. Adolf Hitler Kavgam. Böyle önü, arkası bu şekilde, bu ikinci kitabı. Ve üçüncü kitabı. Önünde bu sefer bir resim var. Bu da üçüncü kitabı. Arkası bu şekilde. Yani bu üçlü seti aldım. Bildiğiniz bu koleksiyon kitabı. Hemen poşetine geri koyuyorum. Ve tabii ki fiyatı da biraz tuzluydu.
Bu set tamamen koleksiyonerlere özel eski basım. Ne kadar almıştım? 65-70 civarı olması lazım bu setin fiyatının. Arayıp bulmanız lazım yani <laughs> böyle bir seti. Ve gerçekten yeni baskılarından ziyade eski basımlarının değerli olduğunu düşündüğüm bir kitap. O yüzden Mein Kampf'ı yani Kavgamı da aldım. 3 cildini. Diğer kitap ise yine eski bir kitap. O da Tercüman 1001 Temel Eser diyor. Bir zamanlar İstanbul Balıkhane Nazırı Ali Rıza Bey'in yazmış olduğu kitap. Böyle genelde eski kitapları şeffaf poşet içerisinde satılıyor ve saklanıyor. Ama hemen içerisine bakalım. Fiyatı 10 TL'ymiş ama eski zamandaki 10 TL. Hemen ben bir paketi açıyorum. Ve kitabı çıkardım. Hemen size göstereceğim. Ne zaman basılmış, ne olmuş. Bunu ben 10 liraya almışım. Genelde biliyorsunuz sahaftaki kitapların fiyatları kapaklarının ilk sayfasında yazar kitabın. Hemen bir tarihine bakmak istiyorum. Tarihi var mı? Yazmıyor. Ama şöyle söyleyeyim size. O dönemde yazılmış İstanbul'un bir zamanlar İstanbul. Bir de zaten bayağı bir eski bir kitap. Bir de o zamanlar bir zamanlar İstanbul diyor. Neyse şu şekilde göstereyim size. İçerisinde mesela İstanbul, Şeyhülislam, Ramazan hazırlıkları gibi birçok İstanbul'un eski zamanlarını anlatmış. Mesela süslü kayıklar tabiatın eşsiz güzellikleri ile bezenmiş Kağıthane Deresi'nde. Bildiğiniz İstanbul eski çizimlerle anlatılmış ve bu kitap da bayağı eski bir kitap. Eskinin eskisini anlatan bir kitap yani. Mesela şöyle resimlerden oluşan bir kitap. Bunu da o zamanki fiyatıyla yine 10 liraya almıştım. Geri poşetin içerisine koyayım. Yani böyle tarih kitapları zaten güzel olur. Bir de eski zamanda yazılmış tarih kitabı daha da güzeldir diye düşünüyorum. Ve gelelim diğer aldığım kitaba. Bunu ben çok beğendim. Hemen size gösteriyorum poşetinden çıkarıp. Çok şirin bir kitap. Bu da F.H. Burnett'ın yazmış olduğu Küçük Lord isimli kitap. İyi Gün Yayınlarından çıkmış. Böyle arkası da. Ya inanılmaz minnoş bir kitap. Basım yılı Bahar Matbaası İstanbul 1964 yılı diyor. Şöyle içi. Hemen size mesela yazımlarını göstereyim. Bu şekilde resimli mi?
Resimli değil ama bildiğiniz koleksiyon kitabı değerinde. Bunu da ben 10 liraya aldım ve bildiğiniz tam bir koleksiyon. Bu kitabı özellikle çok beğendim. Bir diğerinde ise sahaflarda o gün açık arttırma vardı. Açık arttırmayla eski kitaplar, birinci basımı alan kitaplar açık arttırmayla satılıyordu. Ben de açık arttırmadan bir kitap aldım. O aldığım kitap ise Haldun Taner'in Yalıda Sabah isimli kitabının ilk baskısı. Bir şekilde arka kapağı da. Hemen basım yılına bakalım. Birinci basım Eylül 1983 diyor. İçerisinde Haldun Taner'in hikayeleri var. Hemen içerisinde göstereyim. Böyle. Bilgi Yayın Evi'nden çıkmış. Bilgi Yayın Evi hala günümüzde zaten var. Ama Haldun Taner'in kitabının ilk baskısı olduğu için bunu da aldım. Bunu da açık arttırmadan 10 liraya aldım. Ve gelelim diğer kitaba. Önce bunları da poşetine geri koyayım. Bir sonraki aldığım kitap ise benim özellikle çok sevdiğim, o da bayağı yine eski. Altın Kitaplar Yayın Evi'nden çıkmış olan kitap. Heidi Mutlu Kız. Böyle keçiler falan var. Arkası biraz tahrip olmuş. Tahribata uğramış, yırtılmış ama hemen bakıyorum kaçıncı baskı. Hemen hemen hemen. Altın Kitaplar Basım Evi 1975 yılının. Resimleri var mı? Bir de ona bakayım. İçinde hiç resim yok. Yazı stili bu şekilde. Bunu da ne kadar aldım ya? Hatırlamıyorum ama 10 liraya falan olması lazımdı. Genelde böyle eski çocuk kitapları 10 lira civarı. Diğer aldığım bir kitap ise gerçekten çok değişik bulduğum ve güzel bulduğum bir kitaptı. O da Kültür serisi diyor. Bayağı eski. Ana Babaların Eğitimi. Andre Vales, çeviren Mehmet Toprak diyor. Arkasında da serinin diğer kitapları yer alıyor. Böyle bir kitap. Dilerseniz ambalajını açayım ve bakalım. Kaç yılında yazıldığını merak ettim ama eski zamanda anne babalara öğütler. Bunu ne kadar almışım? Sanırım 5 lira. Tarih tarih. Remzi Kitabevi'ymiş bu arada. Hemen size göstermek istiyorum. Remzi Kitabevi'nin ilk baskılarından olması lazım. Ama bir tarih arıyorum.
Tarih koymamışlar. Neyse, içini de göstereyim biraz. Değil, bayağı bir sararmış kitap. Yanlarını görüyorsunuz. Bu şekilde. Ama bu kitabın bayağı bayağı eski olduğunu düşünüyorum. 50'ler olabilir. 40, 50. O yılların kitabı olduğunu düşünüyorum. Ve yine koleksiyon niteliğinde bir kitap olduğunu düşünüyorum.